Fakirleştirme Masalı, Mehmet Şimşek emekliyi uyutuyor. Türkiye'de iki önemli yaklaşım var. Turgut Özal'ın kontrollü para dağıtımı, refahı kolaylaştırıp piyasayı coşturması ve Mehmet Şimşek'in sadece emekli ve ücretli maaşlarını baskılayıp başka her artışın serbest olduğu ekonomik modeli. Özal ekonomik krizlerde önce piyasada talebi kısıp üretimi artırmayı bekler. Sonra memur ve emekliye kontrollü ve büyük zamlar yapardı. Halk rahatlardı bir nebze. Amaç enflasyonu patlatmadan piyasayı canlandırmak. Ayrıca enflasyonla büyümek Özal'a göre normal ve gerekliydi. Şimşek ise bugün enflasyonu düşürmek için faiz artırır, kredi daraltır, harcamaları kısar. Bu acı reçete kısa vadede çöküşle sonuçlanır. Uzun vadede iyi olacağıysa sadece masaldır. Sonuç emeklinin yirmi yıl öncesine göre alım gücünün onda bire düşmesidir. Buna başarı denemez. Tek istikrar ve başarısı halkı, emekliyi ve çalışanı fakirleştirmek. Ekonomide para yönetimi dozunda olmalı. Büyümek için gereği kadar enflasyona dayanılmalı. Piyasayı daraltıp para pompalamak da gereksiz ama piyasayı daraltıp işsizliğe, intiharlara yol açmak da İngiliz emperyalizminden tanıdığımız vahşet, yok et politikalarıdır. Mehmet Şimşek yönettiği politikalarla halkı ezmiş, yok etmiştir. Unutmayalım, hızlı enflasyon düşürme hedefleri dar gelirliye dünyayı zindan eder. Siyaset toplumsal dengeleri, emekliyi, onun refahını da gözetmeli. Çünkü ekonomi sadece rakam değil, insanların hayatı ve geleceğidir.